Kolay gelsin, kolay gelsin, hayırlı işler.
Hoş geldiniz.
Kafemizin ilk misafirini getirdim.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Tanıştırayım, ablam.
Ablan mı?
Evet. Ablam Nehir. Bu da bizim valide hanım.
Demek bu meşhur Nehir sensin. Şükür kavuşturana. Ah, otur, otur kızım. Oturun hadi, hadi. Hadi. Ah, ne vereyim sana? Ha, dile benden ne dilersen.
Bir kahve yeterli aslında.
Yanında ne vereyim? Yeni bir elmalı pasta deniyoruz. Ya aslında turta. Ama bu mahallede turta deyince kimse anlamıyor. <laughs> Hem sen de fikrini söylersin. Tamam turta. İki elmalı turta, iki kahve hazırlayın.
Turta nedir ya?
Konuşma. Gözleri aynı babası.
Terliyorsun.
Öyle birden sıcağa girince...
Ben terlemiyorum ama.
Özgür.
Abla, bak ben bu işi biliyorum. Bunu tek başına halledemez. Seni bir yere yatırmamız lazım.
Saçmalama ya. Zaten canım da istemiyor.
Ah.
Ay Özgür. Ne lütfen ya. E, güzel şeylerden bahsedelim. Mesela hatırladığın en güzel, en eski anımız ne? Ben söyleyeyim mi?
Söyle.
Hani annem bizi hayvanat bahçesine götürmüştü ya.
<laughs> Evet, bir daha da gitmedim zaten.
Öyle garip garip etrafta dolanmıştık.
Sonra sen ağlamıştın. Bu hayvanları bu kafese niye koyuyorlar diye.
<laughs> Sonra sen de ağlamıştın. Hatta sonra annem de ağlamıştı. Etraftakiler de böyle bize bakıyordu, ne yapıyor bunlar diye. <laughs>
Evet.
Ya işe bak. Yani en güzel günümde bile ağlamışız.
Evet. Niye o anıyı seçtin ki?
Çünkü hepimiz aynı fikirdeydik. Ve çok doğru bir şey için ağladık. Bir aslanı neden kafese koyuyorlar diye.
Evet. Bir aralar hepimiz aynı fikirdeydik.
Ailece. Abla, benim hatırım için. Bir kere şans ver. Tamam. Tamam, pes ettim. Tamam.
Ya o adamın bana anlatacağı hiçbir şey yok. Ya bir mazeret anlatacak ya da saçma sapan konuşacak. Hani sen bana her şeyi unutalım diyorsun ya. Ya ben kabuslarımda bile o adamla tartışıyorum. Neyse unutalım. Bir daha da kimse bize bu konuyu hatırlatmasın.
Buyurun.
Otursana.
Yiyin bakalım.
Bu ara benim pek iştahım yok da.
Ye hadi.
Ye ve beğen. Yoksa kızar. Yani ben yemedim ama çok beğendim mesela çok.
Sus be.
Yiyorum o zaman. Hmm, bayağı iyi.
Beğeneceğini biliyordum.
Merhabalar.
Afiyet olsun.
Ne haber?
İyi abi. Ee, tanıştırayım. Nusret abi, ablam Nehir.
Öyle mi? Memnun oldum. Sonunda tanıştık.
N- neyin sonunda?
Cihan çok bahsetmişti de bir türlü denk gelememiştik. Cihan benim kardeşim. Onu ben yetiştirdim.
Öyle mi?
Abi sen ee, hayırdır?
Konuşmamız lazım.
Konuşalım olur.
Çok memnun oldum tanıştığımıza.
Ben de.
Şöyle yana geçelim. O pasta bitecek.
Turta.
Turta bitecek.
Şu polis yine gelmiş.
Hiç söylemedin.
Sen nereden duydun?
Sen niye söylemedin?
Hesap mı soruyorsun abi bana?
Manyaklaşma oğlum. Niye hesap soracağım? Merak ettim. Niye gelmiş? Ne dedi?
Ne bileyim niye gelmiş. Aynı şeyleri söyleyip gitti işte.
Ne mesela? Ne dedi?
İşte bu işlere girmeyin. Reyaz'la baş edemezsiniz. Gayrimeşruyu bırakın falan.
Hı. İlk seferinde ne dedi?
Yine aynı şeyleri söylemişti.
E niye tekrar geldi o zaman?
Abi. Polis senin kadar soru sormadı ya. Ne bileyim niye geldi niye gitti.
Cihan, bu adam geliyor senin mahallenin ortasında ağlıyor falan. Allah korusun. Adın çıkacak.
Ne diyeyim amire? Gelmem mi diyeyim?
Kafanı kullan. Buraya mahsus geliyor. Artık seni polisin adamı gibi mi göstermek istiyor? Ne yapmaya çalışıyor anlamıyorum ki.
Niye yapsın ki böyle bir şey?
Ne bileyim. Vardır herhalde bir hesabı.